Kışın sahillere, yazın yaylalara, yeşilliklere, soğuk sulara, serin yerlere, sıcaktan sinekten kurtulmak için böyle temiz havalara yaşayan mallarıyla, koyunlarıyla, develeriyle, kültürleriyle göçüp konan yörüklerdir.
Şu yörük çadırın önündeyiz. Sayın seyircilerimiz bu yörük çadırı nedir bir tanısınlar evvela.
Yörük çadırı bir yörüğün çadırıdır, evidir. Bir apartmanda oturanlar nasıl evini evim diyor veya bir normal evde, çadırda hiç değişmez. Yani bir apartman kadar değeri vardır bir yörüğün yanında.
Keçi kılından mı yapılıyor?
Keçi kılından yapılıyor. Tarıyoruz, eğiriyoruz, büküyoruz. Tezgahlarımızda dokuyoruz. Bir iki adam buluyoruz, diktiriyoruz bunu bir de ayrıca. Davar veya koyun kesiyoruz, bayağı temele kurban kesilir gibi. Yaylalara göçerken, konarken çadırımız evimizdir. Bunu kullanıyoruz.
Peki efendim, şimdi bu soğuğu geçirmiyor herhalde. Yazın da serin oluyor.
Soğuğu geçirmez, yazın serin olur.
Peki yağmur yağdığı zaman içeri giriyor mu?
Yağmur yağdığı zaman, yağmur ilk başladığında sağanak yağışlarda bir iki içeriye şöyle bir elekten elenir gibi püsente olursa, onun yüzünü hemen yağmur ıslattığı zaman dünya yağsın, tolu yağsın geçmez.